bakıyorsunuz Kuşlar hazır Sokak lambaları yanık unutulmuş Bir katı köy vapuru hınca hınç insan Çok geçmeyecek Martılar meyhudi turlar atacak Kıyılar, lağım, konserve kutuları Mısır koçanları Sevgi aranabilir yine Korkusuzca sahip koskoca kederlerini bir koyu bulunabilir aklımdan çıkmıyorsun sen hala dizüstü bunca anı besleyerek sokaklarda avaz avaz konuşarak kendi kendine mektupları öpebilirsin kırmızı dudaklarınla görür gibi olarak açıp baktığımı, ben size şöyle diyorum buradan bir acı kanamış boyna. Kuşlar hazır Önce havalanmak üzere Şehri gelen bir mevsimi bırakıyorlar O vapur hala hınca, hınca Kim bilir her biri hangi dünyaya sağır Yok geçmez aradan Kadınlar kapı önlerinde Ellerinde meşalelerle aydınlatırlar Gelip geçen erkek suratları Yorgun bir sarıyla ben de Ben de geçeceğim önlerinden Aklımdan çıkmıyorsun dedim Başka türlüsünü yorgunumu anlatmaya Telefonlar yan hücrede çalışıyor ben de kurşunu bir dere Ağaçlar, hayvanlar bile kaygılı Onu bir Mercedes'ten indirdik kalçasına kadar açılarak Yapay açtı bir um kadın Her şeyde yanıp sönen bir kıyamet algısı Haydi koşayım diyorum Belki dağılır Koşuyorum Sancağımda kendi rüzgarımla örgün kıpırtılar Hayır, hayır daha sevgili, daha sevimli değil. Ne başka bir gün, ne başka bir zaman. Çok geçmeyecek aradan. Şöyle diyeceğim. Bulutlar açmadı. Mavi gök, mavi gök orada mı? Orada. Aklımdan çıkmıyorsun dedim. Μάσει κάτι ο λήσει και ορκωμάτα μου και οργανωμάτα μου μάτια με έχει πάλι δυο κομμάτια, δεν αντέχει άλλο η καρδιά να σε μακριά μάτια, μου γλυκά μάτια, σου βρήκα μόνο πάτια! Να σε φέρουν πλά ή μου ξανά